Bundan yüz yıl önce bu topraklarda Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde tarihte az görülen bir bağımsızlık mücadelesi verdik. Kendi kaderimizi kendi elimize aldık. Hep birlikte eşit yurttaşlık temelinde bir cumhuriyet inşa ettik. Ulu Önder Mustafa Kemal'in gösterdiği yolda, aklın ve bilimin ışığında, eşitlik ve barış içerisinde çağdaş uygarlığın önünde yürümeye başladık. Cumhuriyet değerlerinin kanatlarında yükselen havacılıkta en iyisini başarmak, yenilikle parlamak, Cumhuriyetimizi daha ileriye taşımak için çalışıyoruz. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün yüz yıl önce gösterdiği yolda Cumhuriyetin izinde büyümeye devam ediyoruz. Kadın erkek otuz altı bin kişi bu bayrağı dünyanın dört bir köşesinde içimizde daha yüzlerce yıl sönmeyecek bir coşkuyla dalgalandırıyoruz. Cumhuriyetle var olduk ve onu ileriye taşıyacak olan yine biziz. Bizler Cumhuriyetin kendisiyiz. Tüm vatanımızın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı yürekten kutluyoruz. Türkiye'nin Cumhuriyeti yüz yaşında.